Moto Etkinlik'ten selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Motosiklet dünyasından en son haberlerle karşınızdayız. Ve bugün Donington Park'ta, İngiltere'de milli sporcularımızdan güzel haberler var. En güzel haber tabii ki Toprak Razgatlıoğlu'ndan geldi. Toprak bugün burada çıktığı ilk yarışı kazandı. Öncesinde pole pozisyonunu aldık. Dün ayarlarla ilgili sıkıntı vardı. Dünkü canlı yayında söylemiştim. Takım şu anda çalışıyor dedim garajda. Hakikaten o takım çalıştı ve güzel bir neticeyle bugünü tamamlamamızı sağladı. Toprak öncelikle pole pozisyonunda güzel bir derece elde etti. Rakip kendini tam bulamamış gibiydi. Onu da hemen burada bir söyleyelim. Rakip kendini tam bulamamış gibiydi. Ee, nitekim yarışta Toprak iyi bir start aldı. Virajı lider dönmeyi başardı. Bulega'nın önüne de birçok yarışçı geldi. Ve onlar böyle acaba birazcık oyalarlar mı Bulega'yı dedik. Ee, tam istediğimiz gibi bir şey olmadı. Yani kolay geçti aslında Bulega birçoğunu. Ee, kaza oldu. Alex Lowes lider giderken kaza yaptı. Yarış dışı kaldı. Kötü bir kaza yaptı. Yani kendisinde bir şey olmaması iyi ama bugün biraz önce buradan geçti mesela. Topallıyordu. Sağ ayağında sanırım bir, birazcık bir sıkıntılar var. Onun dışında e, <laughs> Baho'ya çok güldük diye yazılar, yorumlar geliyor. Ee, arkadaşlar hava bir anda fena soğudu. Rüzgar çıktı. Yani dışarıda normalde canlı yayın yapıyoruz biliyorsunuz ama yapamadık, bir türlü açmadı yayını. O yüzden de ee,
Çok zor şartlarda.
biraz zor şartlarda ve çok yorgun bir şekilde ne yazık ki e, telefonla şu anda canlı yayını gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Toprak Razgatlıoğlu'nu durduramadılar. Can Öncü çok iyi gidiyordu. Ama işte yarışın ortalarına doğru Manzi ile Butamos'u biraz bir kaçırdı. Ondan sonra o farkı kapatmaya çalışırken Mahias Can'ı zorlamaya başladı arka taraftan. Derken yarış sonuna doğru bu kürsü mücadelesinde bir atak yaptı ama o son virajı ne yazık ki istediği gibi dönemedi. Oradan açıldı. Can açılınca rakipler onu teker teker geçtiler. Pistin dışına çıkıp diğer yerden geri döndük. Bu pistte normalde British Superbike diye geçen İngiltere Superbike Şampiyonası gerçekleştiriliyor. O yarışta pistin bu uzantısı var ya, böyle çıkıntı var böyle bir on birinci virajın olduğu. O British Superbike'da yok. Orası kullanılmıyor. Orası dik kesiliyor. Direkt kapatıyor orasını.
Oraya da bu yarışta böyle hani Magny-Cours'da Toprak kaza yaptığında nasıl sürüklendi gitti çarptı. Aynı öyle bir yer var burada o yol kapatıldığı için, yani o diğer pist kullanılmadığı, şu an uzun pist kullanıldığı için orada da siyah böyle bariyerler var. Bu son virajı kaçıran o siyah bariyerlere doğru gidiyor. Iannone kaçırmıştı. Şimdi ilk hemen onu hatırladım mesela daha e, Cuma günü başlar başlamaz. Orada Can son atağı yaptı ama virajı kaçırınca oradan dışarıya doğru gitti. Orası da çok tehlikeli. Yani dışarı gittiğini görünce kamerada, kamera çünkü takip etmiyordu yani uzaktan görünüyordu. Dönüp geleceklerdi. Böyle o siyah yerlere doğru gidiyor dedim. Allah falan dedik ama bir ara acaba dedik Can değil mi? Can değilmiş arkadaşlar. Can değilmiş diyorum. Can değil inşallah dedik ama Can'mış. O bize çok pahalıya patladı. Beşinci tamamladık yarışı. Puanı kapatmayı istiyorduk ama ne yazık ki biraz daha puan farkı açıldı bu yarışta. Belli olmaz, sezon daha uzun. Ayrıca bizi de çok etkilemiyor şu anda bu geleceğe dair e, pozisyonumuzu. Fakat bu yıl şampiyonluk bekliyoruz. Şampiyonluk istiyoruz. O noktada şampiyonlukla ilgili birazcık sıkıntılar var. Yani puan farkının açılması biraz sıkıntı sadece. Diğer tarafta Bahattin Sofuoğlu çok güzel bir yarış geçirdi. Bahattin yarışta on beşinci oldu şu anda. Fakat Bahattin yarışırken motosikletinde elektronik sıkıntı vardı. O elektronik sıkıntıya rağmen Bahattin bugün güzel bir sonuç elde etmeyi başardı. Şapkayı taktım, demin çıkardım. Saç da bozulmuş. Kusura bakmayın. Yani çok yorulduk arkadaşlar. Buraya göre saat on bir bu arada şu anda. Türkiye'ye göre de saat bir galiba. Biraz önce bir beş yüz kişiye yakın burada <laughs> izleyici vardı. E, kusura bakmayın. Biz de daha doğru zamanda, daha hızlı bir şekilde yayın yapmak istiyorum. Ben en azından istiyorum bunu. Şu anda dinlenmeye geçmiş olmak isterdim gerçekten. Ama işte buradaki koşullar, şartlar bazen böyle oluyor. Yurt dışı, özellikle bu saat farkı can, hakikaten çok can sıkıcı bir olay. Mizansen çok güzeldi. Mizansene Bahattin'in <laughs> hapishaneyle birlikte <laughs> toprağa yerle bir etmesi, damgasını vurdu. Her yerde, yani yerli, yabancı her yerde o konuşuluyor. Ama çok güzel oldu bence. Mizanseni ben çok sevdim. Umarım <laughs> sizler de sevmişsinizdir. Yani Bahattin'e dedim ki kontrolsüz güç güç değildir. Bao ne yapıyorsun dedim. E, Toprak da şey yazdı. Bahattin teşekkür ederim be, iyi kurtardın. <laughs> Burada, burada akşam onun muhabbetini yaptık. Abi çok espri çıkıyor. Yani o kadar komik bir olay ki acayip espriler çıkıyor üstüne. Hani dururken kendi kendimize de dalga geçtik. Dalga geçiyoruz ama eğleniyoruz. O anlamda dalga geçiyoruz, onu da söyleyelim. Şeyde de yayınladığımız videonun altındaki yorumlar da çok güzel. Şeye çok güldüm. Yapacağın işe diye bırakmış orada.
<laughs> Ama çok iyi rol yapmıyor mu ikisi de? Toprak böyle sanki hakikaten hız cezası yemiş ve hani tutuklanıyormuş gibi yapıyor elleri falan. Kelepçe falan vardı, her şey vardı. Fakat e, onlar kullanılamadı. Kelepçe vesaire göstermek istemediler. Böyle hani kötü şeyler olmasın dediler Dorna'dan. O yüzden böyle oldu. Bu arada bu şeyi bir açıklayalım. Öncelikle bayrağı açıklayalım. E, Gomez'in bayrağı on iki numara. on iki numara Ahmet abi Toprak Razgatlıoğlu MotoGP'ye geçince on iki numarayla mı yarışacak diye çok soru geldi. Hayır arkadaşlar, o on iki numara ölen, Magny-Cours'da ölen, toprağı çok seven, seven e, çocuğun numarası. Ona istinaden, onu anmak için o bayrak tutuldu. Öyle bir şey yapıldı. Olay bu. E, Miza- <laughs> Cüneyt Taşköprü destek atmış. Mizansen gülme krizine soktu demiş. Şimdi onu anlatacağım. Bayrak dediğim gibi numarayla alakamız yok. MotoGP'de on iki, on iki numarayı mı kullanacağız abi? Hayır. Öyle bir şey yok. Onu bir kenara bırakıyoruz. Şimdi hemen diğer konu mizansen. Mizansenin anlamı ne? Onu da birçok kişi bilme, bilmiyor, anlamamışlar. O şu, biz gönderinin altına yazdık ama öncelikle Toprak Razgatlıoğlu'na geçtiğimiz yıl burada hız cezası kesmişti polisler. elli dört Fan Club'dan abilerimiz, arkadaşlarımız, Mehmet, Varol abi, işte üçüncü kişi kimdi abi bugün orada? Bir kişi daha vardı. Şimdi bilemedim de. Ee, ekip çalışıyor. Ee, geçtiğimiz yıl hız cezası kesilmişti. İngiltere'de iki hız cezası üst üste alırsanız hapse atılıyorsunuz. Ee, bugün de o ikinci hız cezası sonrasında Toprak Razgatlıoğlu'nun hapse atılması söz konusuydu. <laughs> Hapisten de kurtaracak bir adam lazım tabii ki. Ee, o noktada da e, hapisten kim kurtarır? Türk'ün kaslı <laughs> kim kurtarır? Kim? Kim? Kaslı biri kurtarır <laughs> diyor Bahattin. <laughs> Ya gelsene iki dakika. Yorgun musun? <laughs> Uyuyamayacaksın ki benim sesimden. Beta Enerji Moto Etkinlik Karavanı'nın içindeyiz arkadaşlar. Dışarısı esiyor, soğuk esiyor. Yani burası İngiltere şartlarına dönmeye başladı bu akşam itibariyle. E, mizansen çok güzeldi. Bahattin'in rolü de çok güzel değil mi ama? Böyle sağa sola bakıyor falan, böyle geliyor. Kilit açıyor böyle. <laughs> Sanki böyle hakikaten.
Hapishaneye yakalanınca rol fazla gözükmedi.
<laughs> Hapishane yıkılınca diyor o rol fazla gözükmedi. Arada kaynadı diyor Bahattin yan taraftan. Bilmiyorum sesi size geliyor mu ama. Ya çok iyi ya. Hayır, şeyi de tam anlayamadım Bahattin. Hapishanenin şeyleri zaten tahtadan falan ya.
Ya abi çakıla yapmışlar ya onu.
Evet.
Çakılda olduğu için yıkıldı. Düz yola yapmaları lazımdı.
Hapishaneye diyor çakıllık. <laughs> Temel sağlam değil, temel.
Çakıl bir yere koydular onu.
E, hapishanenin olduğu yer bu kaçış kaçış tarafı. Hani kaza olduğunda araçların yavaşlatılmasını sağlamak için dökülen çakılın üstünde yapmışlar. Biraz daha pistin ortasında hani yer e, beton ya da asfalt zeminde yapmak lazımdı. E, Bahattin de diyor ki abi diyor çakılda yapmış, çakıla yapmışlar diyor. O yüzden takıldı diyor ve hani toprağa düşürdü diyor şey falan. <laughs> Ama çok güzel ya. İnanılmaz başarılı bir mizansen oldu. Eğer Toprak Bahattin böyle sendelemesi, orada bir düşme olmasaydı bu kadar etki göstermezdi. Bu kadar sevilmezdi. Bu kadar etkileşim olmazdı. Bu kadar beğeni almazdı o video. Ee, herkes hakikaten o videoyu konuşuyor ve herkes onu paylaşıyor. Güzel bir gün oldu Superbike'da. Bahattin'in motosikletinde ufak bir arıza vardı. O arıza olmasaydı Bahattin daha da yukarılara tırmanabilirdi. Onu isterdik. Ama olsun, puan topladık yine. Puan hanemiz yükselmeye devam ediyor. Ee, bir de bazı yarışlarda ayakta kalabilmek bile çok önemli. Bugünkü yarış biraz öyle bir yarıştı. Ee, çoğu rakip sendeledi, bocaladı, sıkıntılar yaşadı vesaire. Biz ayakta kalabildik ve puan da aldık. O da güzel. Ersin, <laughs> teşekkür ediyorum desteğin için Ersin Gelgi. Ee, bir kişi daha vardı. Cihan var. Battal Gazi var ya, Battal Vaho yazmış bak. <laughs> Kahve parası atmış bir de. Teşekkür ediyoruz. Cüneyt Taşköprü, Bahattin tam tiyatrocu çıktı demiş. Ee, hakikaten bu hapishaneden kurtulma, kurtarılma noktası çok iyi aslında. Geliyor böyle sağa sola bakıyor, kimse izliyor mu falan hesabı. Sonra anahtarla <laughs> açıyor bir şekilde, çilingir gibi bir şekilde orayı alıyor falan. Ama sonrasında hem hapishaneye hem kurtaracağı <laughs> adam yerle yeksan ediyor. Güzel. Herkes hoş gelmiş burada, bu arada yayına. beş yüz kişinin üstünde bu saatte hakikaten çok iyi.
Ee, demin dediğim gibi kusura bakmayın, daha erken saatte yapmaya çalıştık ama olmadı. Yarın çok daha iyi bir saatte, daha düzgün bir şekilde yayını yapabileceğiz anladığım kadarıyla. Bahattin Allah'tan Prison Break'teki Prison Break'teki kaçan ekipte yokmuş demiş. <laughs> Abi güzel bir gündü. Mutluyuz. Toprak Razgatlıoğlu ile yirmi beş puan aldık. dokuz puandan dörde indirdik Bulega ile aramızdaki farkı. Bulega birazcık tutuştu. Bulega liderliği yaşadıktan sonra şu anda geri düşmesi onu çok mutlu etmiyor. Bunu söyleyelim. Bu arada bugün e, Castrol Z raporunu sevgili arkadaşlar çok kritik bir yerden çektik. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama onun yorumlarına da bakamadım koşturmaktan şu anda. E, Mehmet abi, Mehmet Kama abi orayı seçti. Ahmet dedi tam şurada durar, durur musun dedi. Durdum. E, sonra kadraja bir baktık. Bir tarafta Bulegas yazıyor, bir tarafta Beta Enerji Karavan var. Yani tam Bulega ile Beta Enerji Karavan'ın olduğu yerde e, Z raporunu çektik bugün. Eskilerden bir, bir video vardı. Oradan alıntı demiş Ersin Gelgi. Tabii tabii biliyorum Ersin. Ee, sıkıntı yok. <laughs> Çok güzel yorumlar var ya. Müthiş yorumlar var. Hani canınız sıkılıyorsa Moto Etkinlik'teki Instagram hesabındaki bu hapishane mizanseninin altındaki yorumları okuyun. Mutlaka çok güleceğiniz yorumlar orada var. Bu arada bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Yorum demişken ya bakın İngiltere'deyiz, Donington Park'tayız. Buradan videolar yapıyoruz, paylaşıyoruz. Videoyu izliyorsunuz, bir beğeni, bir yorum ne yazık ki gelmiyor. Öyle olunca da algoritma diyor ki çok fazla gönderi atıyorsun. Senin diyor gönderilerini insanların önüne çıkarmamaya başlıyorum diyor, aşağı itiyor. O noktada beğenileriniz, yorumlarınız Reels videolarına, gönderilere, hatta hikayelere bile çok önemli arkadaşlar. Oraları beğenmeniz ve yorum yapmanız lazım ki o videolar yürüsün. Yürümeyince biz yeni video da atmıyoruz artık. Yapmayacağım yani, atamayacağım. Yani sistem bana bekle diyor, atma diyor. Ee, yoksa üç tane yarışçımız var. Üçüyle de ilgili sürekli yeni Reels'lar ve hani durumu bildiren e, ne oluyor şu anda, nerede ne yapılıyor diye pa- videolar paylaşmak istiyorum. Bakın daha mesela start olurken gridden çekip videoyu hemen editleyip daha o boş turu atarlarken paylaşabiliyoruz. Ee, internet sıkıntı, internet sıkıntı olmasına rağmen bugün mesela sabah bütün iki yarışta da bunu yapabildim ama Yapmasa mıydım acaba diye de düşünmeye başlıyorsun. Yani çünkü e, etkileşim gelmiyor. Etkileşim gelmeyince Instagram diyor ki ben bu sayfayı biraz daha diyor aşağı indireyim. Çelme yiyoruz yani. <laughs> Kendi kendimize çelme takıyoruz yani işte. O yüzden biz de iyi olsun diye uğraşıyoruz. Daha az video paylaşıp sadece akşam video paylaşırım, paylaşabiliriz. Öyle istiyorsanız e, sıkıntı yok. Yani ona göre hareket edeceğiz biz de. O yüzden diyorum videolara, şeylere, yorumlarınız çok önemli. Beğenileriniz çok önemli. Hatta repost diye şey çıktı. Beğendiğinizi repost edin falan. E, hikayeye paylaşın. Hikayeye paylaştığınızda insanlar onu daha çok görüyor. E, kanala da destek olmuş oluyorsunuz. E, bu şekilde bir durumlar var. Bunu size söylemek istiyorum. Çünkü hani biraz daha çıtayı yukarı çıkarmaya çalışırken bir anda kendi kendimize aşağı düşüyoruz. Yapmasak mı, yapsak mı diye arada kaldık. E, yorumlar, beğeniler gelirse orada o devam eder. Ama baktık olmuyor. İnsanlar daha az şey yapıyor, akşam yapıyor. O zaman onu saklayacağız. Bunu bir hatırlatayım. Bu arada burası için de beğeni gerekiyor her zamanki gibi. Bugün burada e, bu Dorna'da bir ekip var. Onlar da mizansenleri kontrol ediyorlar. Bakıyorlar ne yapacaklar, ne yapıyorlar vesaire. E, onlar, <laughs> onlar da çok güldü. Onların da çok hoşuna gitti bugünkü mizansenimiz. Ve biliyorsunuz yarın iki tane daha yarış var. Bir tane kısa, bir tane uzun. Superbike'da iki yarışımız var. Supersport'ta da bir tane yarışımız var. Buraya göre saat on birde Superpole yarışı var. on bir Türkiye'ye göre dokuz olmuş oluyor. Yani sabah dokuzda Superpole yarışı var. Ondan sonra da öğleden sonra da buraya göre Türkiye'de öğle saatlerinde biraz geçince e, önce Superbike sonra da Supersport'un yarışları var. Burada iki saat e, şey var. Fark var arkadaşlar. Türkiye ile e, İngiltere arasında. Yarın Toprak mizansen yaparken Bautista'yı çağıracak kesin demiş. Kafkas lider. E, hepinize çok selamlar. Selam yazanlar var hala da. E, Süperpol, ha pardon ilerisi orası ya. Ben arkadaşlar diyorum ya çok yoruldum. Burası geri, e, Türkiye'de saat daha ileri. Buraya göre on bir iken Türkiye'ye göre e, saat bir olmuş olacak. Saat birde Superpole yarışı. Ben de diyorum dokuz ne kadar erken bir saat. <laughs> Kafa gitti. Tekrar söyleyelim. Buraya göre saat on birde, Türkiye'ye göre iki saat üstüne koyacağız. Saat birde e, başlayacak. Birden biraz önce de yayın başlar zaten. Red Bull T V'den canlı olarak da seyredebiliyorsunuz yarışları.
Discord Türkiye'de kapatıldığı için Discord kanalımız şu anda standby konumunda bekliyor. Çok iyiydi. Oradan da çok güzel paylaşımlar yapılıyordu vesaire ama şu anda bekliyor. Serdar çok güzel yorum atmış. Derler ki yakıtın max yüzde otuzu harekete, diğer kısmı ısıya dönüşür. Biraz daha kısıt gelirse mühendisler fizik kanunlarını bükecekler. Amaç o bence demiş. Allah var ya. Pazar günü nasıl olur? Sevgili arkadaşlar, Toprak dün biraz sıkıntılıydı. Canı biraz sıkkındı. Hatta dün onunla bir röportaj yapacaktık, yapamadık. Ee, bugün motosikletin durumu daha iyi. Toprak da motosikletin bu haline göre biraz daha hazır. O yüzden yarın da yine bugünkü gibi güzel sonuçlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Bana sorarsanız yarın puan farkını tamamen kapatıp liderliği elde edeceğiz. İnşallah bu şekilde olacak. Bahattin tarafında tekrar puan kazanma şansımız var. Puan için piste çıkacağız. Bugünkü derecelerimizden daha iyi dereceler gelecektir yarın. Hava da biraz daha normalleşiyor. Ee, diğer tarafta Can Öncü tarafında da yani bugün biraz şanssızlıklar yaşadı Can Öncü. Ama yarın Can da daha iyi olacak. Bu arada evet uyuyacağız artık. Yani yorgunum abi, yorgunum. Çok yorgunum. Dün abuk sabuk yorum yapan bazı e, takipçiler olmuş. E, sevgili admin kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız, inceden de olsa salak salak laf sokmaya çalışan o tipler olduğu zaman lütfen onları e, silin, engelleyin yani. Direkt yok olsunlar. İstemiyoruz ya. Onlarla uğraşmayalım yani. Yani burada bu kadar koşturuyoruz. Adam yok kafayı mı buldun abi falan filan ya. Ya kafayı buldum ha. Red Bull içiyorum, kafayı buluyorum bak. Summer Edition. Beyaz şeftali. Çok güzel kokuyor. Beyaz şeftali. Durum bu. Çok geç oldu. Kusura bakmayın dediğim gibi bu saatte yayın açtığımız için. Yarın daha Türkiye'ye göre daha iyi bir saatte karşınızda olacağız. İnşallah tekrar İstiklal Marşı'nı okutmuş olarak karşınızda oluruz. Ee, Kenan Sofuoğlu burada. Evet. Kenan bir taraftan Zeyn'e yetişmeye çalışıyor. Bir taraftan milli sporcularımıza yetişiyor ve görüşmeler yapıyor burada. Görüşmeler önemli. Ee, Onun nedeni o.
Evet. O zaman sevgili dostlar, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenileriniz çok önemli. Hala izleyen sayısının dörtte biri kadar bir beğeniyle kalmışız. Ee, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza yorum atmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Yarın daha güzel bir gün.